İyi akşamlar dostlar. 14 Şubat 2024 tarihinde 14.38'de Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Yeni anlaşma Hünnap. Arkadaşlar Agrotech o kadar hızlı yükseliyor ki sonsuza doğru bir yükseliş. Bugün de bu haberle beraber tekrar gördüğümüz kadarıyla şu saat itibariyle %6,5'a yakın bir artış gerçekleştirmiş gözüküyor ki saat şu aşamada arkadaşlar 5'i 20 geçe. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor? Hemen şirket arkadaşlar bir markayla anlaşma yapmış. Hemen okuyalım. Şirketimiz Hünnap markası çatısı altında üretilen ürünlerin alımı için 1 milyar TL arkadaşlar. Bakın 1 milyon değil 1 milyar TL değerinde sözleşme imzalamışlar. Sözleşme kapsamında demiş ki işte Hünnap tarafından işlenip firmaya gerekli ham madde tedariğinde bulunacak olup Agrotech verilen ham madde Hünnap tarafından işlenip şirketlerimize teslim edecektir. Agrotech üretilen ürünlerin alımı için Hünnap markalı tüm atıştırmalık çeşitleriyle Supplement eczacılık ürünlerine 1 milyar TL değerinde alım güvencesi vermektedir diyor arkadaşlar. Tabii ki şirketimiz bu sözleşme kapsamında ürünlerin %100 yerli ve milli kaynaklar üretilmesini amaçlamaktadır. Bununla beraber Hünnap markasının Türkiye'de ilk ve tek keçi sütü ile üretilen bebek bisküvisi ve maması üretmesi ki geçen bununla ilgili haberi göndermişler arkadaşlar. Bebek maması ile ilgili ve bisküvi ile ilgili. Türkiye'de birçok tedarik zincir ağına sahip olması, yerli ve milli kaynaklardan üretilen bebek bisküvisi, kahvaltılık mısır gevreği ve bebe mamasının gerek iç piyasada gerekse dış piyasada yoğun talep görmesiyle beraber yukarıda bahsi geçen rakamların çok üzerinde olması hedeflenmektedir. Bakın 1 milyar TL. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.